Öncelikle herkese merhabalar. Neşe Hocam mesajınızı aldım. Ee, büyüklerim için önlem alıyor ve evde kalıyorum. Sağlıklı kal, evde kal. Ben evdeyim Emre Yasin.
Merhaba, dışarı çıktığımızda maske takalım. Öksüren ve hapşıran insanları gördüğümüzde de maske takmaları için öneride bulunalım. Mehmet Ali, pasını aldım. Ben evdeyim. Peki ya Umut sen evde misin?
Merhaba. Dışarıda insanlarla aranıza bir metre mesafe koyun. Pasını aldım Emre. Ben evdeyim. Peki ya İnancan? Sen evde misin?
Merhaba. Elinizi yüzünüze götürmeyin. Kolonya kullanmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, evde kalın. Umut pasını aldım. Ben evdeyim. Peki ya Erdem, sen evde misin?
Merhaba, ellerimizi gün içerisinde sık sık yirmi saniye süreyle sabunlamalıyız. Sağlıklı kalın, evde kalın. İnancan kardeşim, pasını aldım ve ben de evdeyim. Kadir, sen evde misin?
Merhaba arkadaşlar. Düzenli uyuyalım, sağlıklı beslenelim ve bağışıklık sistemimizi güçlü tutalım. Sağlıklı kal, evde kal. Erdem, pasını aldım kardeşim, ben de evdeyim. Can, sen evde misin?
Merhaba, okulların kapanması tatil değildir. Uzaktan eğitimimiz devam ediyor. Evde kal, sağlıklı kal. Kadir, pasını aldım. Ben evdeyim. Peki Yusuf Mert, sen evde misin?
Herkese merhaba. Mutlu ve sağlıklı bir gelecek için sağlıklı kalın, evde kalın. Can, ben pasımı aldım kardeşim, evdeyim. Peki Necim, sen evde misin?
Merhaba arkadaşlar, stresten uzak duralım, evimizi her gün havalandıralım. Evde kal, sağlıklı kal. Yusuf Mert, pasını aldım kardeşim. Ben evdeyim. Peki Görkem, sen evde misin?
Merhaba arkadaşlar. E B A'yı her gün düzenli kullanalım. Öğretmenlerimizin gönderdiği çalışmaları ve ödevleri zamanında yapalım. Evde kalın, sağlıklı kalın. Necim, pasını aldım. Ben de evdeyim. Peki Hasan Hüseyin, sen evde misin?
Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bizim için yayınladığı ders programı akışını takip ediyorum. E B A T V izliyorum. Evde kal, sağlıklı kal. Görkem, pasını aldım kardeşim. Ben evdeyim. Peki Mehmet, sen evde misin?
Merhaba arkadaşlar, ben E B A'yı kullanıyorum. Öğretmenlerimiz her gün yeni çalışmalar gönderiyor ve ben takip ediyorum. Evde kalın, sağlıklı kalın. Hasan Hüseyin, topunu karşıladım. Ben de evdeyim. Peki size sesleniyorum Neşe Hocam, siz de evde misiniz?
Değerli öğrencilerim, okul sadece dört tarafı duvarla çevrili, üstünde dam olan bir yer değildir. Okul evimizdir, bahçemizdir, her yerdir. Öğrenmenin ve bilginin olduğu her yer okuldur. Sevgili hentbol takımım, mesajınızı aldım. Ben de evimdeyim. Peki ya siz? Siz evinizde misiniz?